Daha bir şekilde şey. Paramı başka bir yere koymak istiyorum. Gittiğimiz gibi orada aktarma yaptılar. Aynen işte onu diyorum. Sinir etti beni çünkü. Yani oradan bize yüzde şeyde işte. Yiyemem aşkım kadarını. Sen de çok çıkıyorsun he. Nasıl yani? Şeker oradasın. Gel biraz daha ye, buraya gel.
Bunlar da bebeklerim. Beşiz taşıyorum.
Münih'e geldik. Buradan Toronto'ya aktarma yapacağız.
Evet.
Ama biraz kör ilerliyoruz yani. Büyük ihtimalle doğru yolda gibi bir şeyiz.
Ama işte bir sorgu var sadece, o kadar.
Evet.
Yoksa okeyiz yani.
İşin kötü yanı da şöyle bir sürü çanta oluyor oluşumuz. Ara ara mola veriyoruz falan. Çok iyi yani. Yani mesela her yerde sıra var.
Ama geldik.
Gelene <laughs> kadar.
Evet.
Ne çek bunu, evet artık çıkaralım.
Aşırı kötü. Şimdi biz ayrıldık. Ee, o geride kaldı taksiyle. Oh no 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 not, <laughs> not you. Um, ayrıldığımız için o şimdi arkadan başka bir taksiyle geliyor. Ee, umarım <laughs> gelir. Geldik sonunda. Ben bir video çektim takside. Şey diye hani e, işte Selena'ylaydık, şimdi ayrıldık. Bilmiyorum ne halde. <laughs> Onunla konuşayım.
Benim taksici, o çağırdığım adam vardı ya.
Ha.
Tekrar o geldi.
Ne?
<laughs> Çağırıp gönderdiğim adam geldi tekrar. <laughs> Artık işte.
Binsene. Bin yalnız. Kafa mı kaldı?
Bir sene dedi de böyle oturuyorum bu arada. Ayaklarımı koy.
Yani çıksana yatağa.
Yurda giriş yapamadık. Yarın girmeye <laughs> çalışacağız. Yarın giremezsek ne yapacağız?
Yine buraya geliriz. <laughs>
Ve e, saatlerdir soğukta e, kalacak bir yer arıyoruz. Kimsenin yardım ettiği yok.
Yok.
<laughs> Sokakta kimse yok. <laughs> Taksi yok.
Evsiz, evsizdik yani.
Sonra bir yer bulduk. Burayı da sen nasıl ikna ettin? Adamı yer yok demişti de.
Sonra gittim dedim ki booking nokta com'da görüyorum.
<laughs> Var.
Yer var.
Çok yorgunuz.
Evet.
Evet.
Kapat ışıkları, uyuyalım artık.
Ben niye kapatıyorum? Sen kapıyı kilitleyecektin.
Şu, sen orada çok... Yo. <laughs> Giren girsin kardeşim, bana ne?
Yo.
<laughs>
Hadi ayakkabıların hala ayağından kapıyı da kilitle, işte dakika. Kim o?
Ee, şimdi ee, kaldığımız yerden çıktık.
Kaldığımız yerden
E, hostelden. E, yurdumuza gidiyoruz. Kalacağımız yurda gidiyoruz. E, ayarlamaları ve son işte oda yerleşimlerinin onayını alacağız. Ondan sonra aynen yapabildik, <laughs> evet.
Bunu da bu arada Türk birini bulduk. Yani her şeyi onun sayesinde yapabildik. Yoksa yapamayacaktık. Artık böyle yıkanmak istiyoruz. Biraz kendi bagajlarımızı açmak istiyoruz.
Evet. Evet.
Sefil gibi yaşıyoruz yani.
Gerçekten sürünüyoruz her yerde. E, şimdilik sıkıntımız yok gibi gözüküyor. Şimdilik. <laughs> Okay.
Evet. Şu anda ee, ne yapmaya gidiyoruz söyle.
Evet. Şu an e, paramızı e, Amerikan dolarlarımızı <laughs> Canadian dolarlarına çevirmeye gidiyoruz.
Böyle.
Soju deneyimini anlat.
Hı?
Soju deneyimini.
Çok güzeldi. Arası şeftali gibi. Aynen.
Ama biz flavor'lı aldık.
Evet. Bu peach flavor'lı. Evet ama şeftali gibi geldi.
Şimdi uyandık ee, ve bankaya gidiyoruz öncesinde. <laughs> Ee, <laughs> Ee, şimdi bankaya gidiyoruz. Bankada hesap açmamız gerekiyor. Ama öncesinde bir Starbucks'a uğrayıp bir şeyler yiyeceğiz. Ee, onun sonrasında da Ikea'ya gidip eşya falan almamız gerekiyor. Yani bayağı bir işimiz var. Hani görmüyorsunuz galiba ama neyse. Böyle.
Bugün bayağı meşgul olacağız yani kısacası. Dün de meşguldük ama hani kısıtlıydı şey, hem zamanımız hem de elimizdeki belgeler yoktu. O yüzden hiçbir şey yapamadık. Bugün onları tamamlayacağız. Sonra Ikea'ya falan uğrayıp bir şeyler alacağız. Çünkü çok kısıtlı yerimiz var evde ve yerleşemiyoruz. Bakalım. <laughs> Bu Albert. Afiyet olsun Albert. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir ee, yarım saattir durak arıyoruz.
Yarım saattir durak arıyoruz.
Durak tabelası da buymuş. <laughs> Uzaktan şöyle gözüküyor. Evsiz birinin buraya yapıştırmış olduğu bir şey gibi. Kutu, kutu bandıyla yapıştırmışlar. <laughs> Şuna bak, pis. Pis yani.
Dur. Ben çok korkunç çıkıyorum.
Aa, niye böyle? Bak yamuk kafam. <laughs>